Arkadaşlar selamlar. Herkese başarılar. Şimdi bir kursiyer araba, araca geldiğinde, araca bindiğinde ne yapması lazım? Kalkışta ne yapması lazım? Debriyaj nasıl daha kolay kontrol edilebilir? Aracın kontrolü nasıl daha kolay sağlanabilir? Onunla ilgili biraz anlatımlar yapacağım. Şimdi e, aracımıza bindik, kapımızı kapattık. Bu araç için Clio bu araç. Şu demir sayesinde çekersem koltuğumu öne arkaya hareket ettirebilirim böyle. Debriyajıma birkaç kere basarsam ayağım rahat mı kontrol edelim. Sonra emniyet kemerimi takarım. Kemerden sonra bu aynamı bir ayarlarım. Arka cam içinde olacak şekilde, şu şekilde. Sağ aynam ve sol aynamdan işte bir iki parmak araba, geri kalan yol olacak şekilde, trafik görecek şekilde ayarlarımı yaparım. Sonra el freni tabii ki çekikti. Sonra e, hazır isem, yani debriyaj ayağım rahatsa hem debriyaja basıyorum hem frene basıyorum. Düğmeye basıp aracımı çalıştırdım. Şimdi ekranda kırmızı ünlem işareti var. El frenin göstergesi. Bu unutulabiliyor sınavın heyecanıyla. Şimdi sağdan sola bir sıralama yapar isem e, unutmam daha azalır. İnşallah unutmam. Şimdi önce el frenini indirdim. L şekli gibi. Sonra vitesi kendime çekerek biri aldım. Sonra önümde araçlar olacak muhtemelen sınav anında. Direksiyon en azından bir tur çevirdim. Sol tarafa çıkmaya hazır oldu. Yanında sinyal kolum var. Bastım. Sol sinyalim var, yandı. Yanında aynam var. Şu an aracım kalkışa hazır. Tekrar hemen hızlıca söyleyeyim. El freni, vites, direksiyon bir tur, sol sinyal, sol ayna. Şu an daha önce zaten koltuğumu, kemerimi, aynalarımı ayarlamıştım. Kalkışa hazır. Frenimi bıraktım. Meyilden dolayı hafif hareket edebilir öne. Olduğunuz yer meyilliyse. Ama şu an halen debriyaja basıyorum. Şimdi depri, freni bıraktım. Debriyajı yumuşattım. Titreşim ve gitme yerini buldum. Yavaş hareket ediyorum. Yine debriyaj ve fren ile yavaş yavaş hareket ediyorum. Aracım şeridime girdiyse artık diğer istikamete debriyaj frenle her zaman. Halen ayağımı gaza götürmüyorum. Gördüğünüz gibi gaz pedalım boşta. Aracım düzeldiyse artık direksiyonu öbür istikamete azar azar toparladım.
Hem debriyajımı hem frenimi bırakabilirim. Şu an şeridimi aldım. Zaten sinyalim kendisi söndü. Kalkışımı yaptım. Şimdi normalde ne yapacağım? Hızlanıp debriyaja basıp ikiye alacağım. Verdim gazımı. Hızlandım, debriyaja bastım. Kendime çekerek ikinci vitesi aldım. Debriyajı azar azar yumuşattım. Zaten yok, yol biraz yokuş aşağı meyilli. Çok hızlanmama gerek yok yani ikiye alırken. Bu şekilde kontrollü kalkarım. Güvenli kalkarım. Unutma ihtimalim kalmaz Allah'ın izniyle. Herkese başarılar.